Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler AVEGKON Haber Bülteni 5 Ağustos 2025. Leyla Abay yoldaş ölümsüzdür. Tutsakların Sesi Platformu, devrim ve sosyalizm mücadelesine yaşamını adamış bir kadın devrimci olan Leyla Abay'ın yaşamını yitirdiğini duyurdu. Ezilenlerin Sosyalist Partisi, Sosyalist Kadın Meclisleri ve Avrupa Demokratik Haklar Konfederasyonu, AVEGKON'un düzenlediği yaz kampında geçirdiği kalp krizi sonucu ölümsüzleşen devrimci sosyalist Leyla Kara Abay'a dair açıklama yaptı. AVEGKON'dan yapılan açıklamada, Leyla Abay yoldaş 48 yıllık mücadele yaşamında kesintisiz olarak yoldaşlarının yanı başında mücadele görevlerinin her aşamasında yer alan bir ömür sürdü. Her zorluğa göğüs gerdi ve asla devrimci mücadeleden milim geri adım atmadı. Mücadelesine, devrim ve sosyalizm tutkusuna bağlı kalacağız denildi. Filistinli çocuklar için Hollanda'da eylem. Hollanda Dordrecht'teki tren istasyonunun önünde yüzlerce çocuk ayakkabısının sıralandığı çarpıcı bir eylem düzenlendi. Savaş boyunca öldürülen Filistinli çocukların isimleri eyleme katılan farklı kişiler tarafından okundu. Eyleme başlatan Dorin van der Wijk, "Şu anda Lahey'deki bakanlıkta tüm isimleri okuyorlar. Biz bugün sadece bir kısmını yapıyoruz" dedi. Van der Wijk, bu eylemi bir duraklama anı olarak nitelendirdi ve yoldan geçen insanları düşünmeye sevk etmesini umduklarını söyledi. Dünyanın en kısıtlayıcı cezaevi. Fransa, artan uyuşturucu çetesi şiddetine karşı dünyanın en kısıtlayıcı cezaevi modelini hayata geçirdi. 450 kamerayla donatılan yapı, organize suçla mücadelenin simge kurumu haline gelmesi hedefiyle inşa edildi. Sürekli gözlem altındaki tek kişilik hücrelerde kalan mahkumlar sadece kurşun geçirmez cam arkasından görüşe çıkıyor ve dönüşte dakikalarca aranıyor. Sınır kontrolleri 4 Ekim'e kadar uzatıldı. Polonya İçişleri Bakanı Marcin Kierwiński, ülkenin Almanya ve Litvanya ile geçici sınır kontrollerini 4 Ekim'e kadar uzattığını açıkladı. Gerekçe olarak düzensiz göçle ilgili endişeler gösterildi. Kierwiński, "Engellerimizin %98 oranında sıkı olması, yasa dışı göçün diğer bölgelere kaydığı anlamına geliyor" dedi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.